Herkese merhaba, Ozone Skyblock Reborn modpack'imizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle kanalla alakalı ufak bir detay vereyim. Artık sadece Minecraft olmayacak kanalda. Minecraft bölümleri günlük olarak gelmeye devam edecek ama bunun dışında kendi oynadığım diğer oyunlardan da ufak tefek bölümler, küçük seriler de eklemeye başlayacağız. Özellikle Hearts of Iron, Sid Meier's Civilization e, gibi ya da belki de Age of Empires, Spore gibi oyunları da eklemeye başlayacağız. Ee, bunun sebebi de bu kanalın da sonu B F C ya da Azelza gibi olsun istemiyorum. Yani sıkılıp da komple burayı kapatıp gitmek istemiyorum açıkçası. Ama Minecraft biliyorsunuz ara ara oynayanı sıkan bir şey. Özellikle yeni bir şey gelmediği zaman, yeni bir versiyon gelmediği zaman. Dolayısıyla böyle bir çözüm bulduk. Ee, tabii ki izlemek zorunda değilsiniz. O oyunların da ama muhtemelen kitlelerinden ufak tefek gelmeye başlayan arkadaşlarımız olacaktır diye düşünüyorum. Bundan sonra o şekilde ilerleyeceğiz yani. Tabii dediğim gibi modpack'lerin bölümleri yine günlük olarak ya da belki de ileride iki günde bir de olabilir. Çünkü öyle talepler de görüyorum. Her gün takip edemeyenler oluyor sanırım izleyen sayısına bakılırsa. Böyle bir çözümle devam edeceğiz. Geçen bölüm ne yapmıştık? Geçen bölüm bir ufak bir dinamo sistemi kurmuştuk buraya. Thermal Expansion modunun enerji üretme şeyleriyle, dinamolarıyla. Bunları da Endercell aracılığıyla Induction Matrix'imize aktarıyorduk sürekli. doksan altı milyona kadar gelmiş. Yalnız şurada ben bir şey fark ettim. Pavah ve e, Pipes'ın e, kablosuyla ara, e, ufak bir problem var. Ben her oyundan çıkıp girdiğimde burası kendi içinde enerji üretmeye devam ediyor, biriktirmeye devam ediyor ama bir türlü buraya aktarmıyor. Bir bakıyor, geliyorum bakıyorum induction port komple sıfırlanmış filan. Dolayısıyla burada şöyle bir şey de yapmamız gerekti. Ara sıra geldiğimizde buraya shift sağ klik yapıp bu wrench'in bağlantısını bozup tekrar bağlıyorum. Bazen de Endercell'in kendisini kırıp tekrar buraya yerleştiriyorum. Yalnız kırıp yerleştirdikten sonra da tekrar içi, ikinci kanalı seçmem gerekiyor ki e, buraya enerji aktarmaya devam etsin. Birinci kanalı seçersem sürekli yine bir döngüye girer. Çünkü buradan da birinci kanala enerji besliyoruz zaten. Onun dışında her şey istediğimiz gibi çalışıyor. Şimdi e, bugün biraz otokraftlara başlayacağız. Bunun sebebi de buradan sonra ilerleyeceğimiz bütün modlarda yapmamız gereken bir ton item var. Mesela Project E'yi bir arkadaş istemiş başlayabilir misin diye. Project E'ye benim başlayabilmem için zaten ana bloklarından biri Dark Matter blok mesela. Eternis vesaire. Sırf bunun için mesela tıklıyoruz. Energy Collector Mark bir. İlk seviye Energy Collector için bile Extreme Reactors'tan ilerlemem gerekiyor. Block of Mana Diamond'ı yaparız. Bunda bir şey yok ama Extreme Reactors'un Ludicrite ingotu en son çıkan ingotu. Öncesinde Plutonium var. Öncesinde Cyanide var. Bunu da yanlış hatırlamıyorsam zaten reaktörde Yellorium veya evet Yellorium veya Uranyum. Yani uranyum, Cyanide, Cyanide'dan sonra da hani Plutonium, oradan Ludicrite. Yani Extreme Reactors'tan bile yapmamız gereken zaten bir ton iş olacak demek oluyor bu. Aynı zamanda mesela Dark Matter'a geçebilmem için Ad Astra moduyla uzaya gitmem gerekiyor. Çünkü bunun için Calorite Ore'a ihtiyacım var ve muhtemelen aydan çıkmıyordur mesela, bu uzayın başka bir gezegenden falan çıkıyordur.
Dünyada yerleştirmişlerdi bazı yerlere, evet. Mesela e, bu ne oluyor lan bu, Satürn mu oluyor? Jüpiter mi oluyor? Satürn galiba, neyse. Dolayısıyla gezegen gezegen de gezeceğimiz bir mod da var. Ama tüm bunlar çok fazla autocraft isteyeceği için bugün yine Refined Storage üzerinden gidiyoruz. Refined Storage'ın Applied Energistics'e kıyasla en e, sevdiğim özelliği network sisteminin, şöyle yazarsam network sisteminin bayağı kolay olması. Burada transmitter ve receiver'lar var. Gördüğümüz gibi bunlardan bir tanesi sinyali gönderen, bir tanesini de alan. Bir tanesini controller'a bağlıyoruz, bir tanesini de sinyali almak istediğimiz yere. Şimdi geçen bölüm ne demiştik? Bizim bind, binding neyimiz vardı? Prosesör bindinglerimiz vardı. Dedim ana bloklarından biri bu. Bunu da zaten daha çok e, işte daha çok değil hatta tamamen slime ball ve string kullanarak yapabiliyoruz. Neredeyse bütün Refined Storage bloklarında bu prosesörler var çünkü. Craftlarında var. Özellikle de disklerini yapmaya çalışırken zaten bir ton gerekecek bana bunlardan gördüğümüz gibi. Dolayısıyla ne yapmam gerekiyor? Benim öncelikle mesela mob farm'ı buraya bağlamam gerekiyor. Bunun için de bana bir transmitter, bir receiver zaten şimdiden lazım. Dolayısıyla ilk etapta onların craft'ıyla uğraşacağız. Tıpkı buradaki drawer sistemimiz gibi ki bunu ne kullanarak? External storage kablosu kullanarak yapıyorduk. O tarafta da bir benzerini yapacağız aslında. İlk lazım olan şeylerden biri bize external storage olacak. Buradaki bir recipe'yi yapmamız gerekiyor yani. Burada bunları diğer bölümde yapmıştık. Elimizde sadece iki tane chest eksikmiş. O yüzden de bana plank lazım. İki tane chest'i craftlıyorum. İlk kablomuz dediğim, dediğim gibi bu. Tabii bunu şimdi oradan buraya kablo çekmek çok saçma olur. Yaparız ama çok saçma olur. Neredeyse yüz küsur blok var galiba zaten. Buradan ta buraya. Hatta bakalım kaçmış. elli iki, iki yüz yirmi, yüz yetmiş blok var. yüz yetmiş tane kablo çekmek gerekir. Şu bile çok çirkin duruyor. O yüzden bunu da çözeceğim aslında bugün ama e, ilk etapta yapmam gereken öbür tarafa transmitter bağlamak. Hatta iki tane craftlayalım. Dediğim gibi aynısını burada da yapalım. Evet, iki tane external storage'ımız oldu. Onun dışında transmitter ve receiver'ları şöyle kontrol ediyorum. Burada ekstrem hiçbir şey yok. Buradaki bütün materyaller zaten bizde var aslında. Bir tek şu orta sıradaki Destruction Construction. Onun için tekrar basic prosesör yapmaya ihtiyacım var. Ondan da şöyle kaç tane? otuz yedi tane yaptık. Nether Quartz. Hmm, bu bölüm ilgileneceğimiz diğer bir şey de Nether Quartz olacak aslında. Çünkü Nether'a gidip bunu her seferinde toplamak biraz e, ırgatlık gibi oluyor. Çok fazla iş çıkıyor. Irgatlık da demeyeyim. Gerçi çok fazla manuel iş çıkıyor. O yüzden onu da burada elde etmenin özellikle Netherrack kullanarak bir yolunu bulacağız aslında. Bunları yeterince yapabilecek kadar basic prosesörümü topladım. Ee, bir miktar Nether Quartz muhtemelen elimde eksik olacaktır sadece.
Onun dışında Machine Casing'i de zaten önceki bölüm yapmıştık. Simple Machine Frame'den başlayarak, başlayarak ilerlememiz gerekiyor. Bunun için de P T Machine Frame falan filan. Yani bunlardan bana şu an dört tane lazım. En az dört tane Machine Frame lazım. Çünkü iki transmitter, iki receiver craftlayacağız. Geçen bölüm yaptığımız gibi e, Simple Machine Frame'de neydi bu? Yok, Simple Machine Frame aynen. P T Machine Frame'den yapıyorduk. Burada bunun craft'ını yapıyoruz. Yine aynı şekilde burayı kilitliyorum ki işlem bittikten sonra ben Shift'e bastığımda sadece gerektiği kadar materyali buradaki Dissolution Chamber'ımızın içine aktarsın. on tane yaptıktan sonra oraya geri dönebiliriz zaten. Simple Machine Frame'lerimizi bir üst seviye olan Machine Frame'e sanırım sağlayacak bütün karakter şeylerden var. Elimde Vibrant varmış. Bronze var. Constantan var. yirmi yirmi Bronze Constantan, kırk tane de Vibrant lazımdı. on tane Machine Frame'imiz hazır. Peki yeterince Quartz Enriched Iron'ımız var mı? Tabii ki yok. Bundan seksen tane gerekir çünkü on tane Machine Frame yapabilmem için. Onu da şuradan hemen, tamam, doksan iki tane oldu. Hemen buradan Machine Casing'i yapabilirim. Sonrasında Transmitter ve Receiver için ne lazımdı? beş Destruction mı? Yok. on Destruction, on Construction'a ihtiyacım var. yirmi tane Advanced Processor ve bir o kadar yeterince miktarda da Netherite lazım. Netherite'ı hemen şu şekilde Netherite Scrap ve Gold Ingot kullanarak craftlayabiliriz zaten. Hiç vakit kaybetmeden. otuz üç tane yeter fazla fazla. Destruction ve Construction'lardan da dediğim gibi onar tane craftlamam gerekiyor. on on. Bir tek sanırım geriye burada ne kaldı? Advanced Processor'dan ne demiştik? Ee, yirmi tane aynen. yirmi tane gerekiyor. Bunun için tabii benim yine silikon ihtiyacım var. Netherite Quartz eritiyoruz. Evet, sanıyorum ki yeterince silikonumuz da var artık. Bununla beraber transmitterları yapmaya başlayabiliriz. İlk yapacağımız şey aslında ta şuradaki sisteme bağlamak transmitter'ı. Tabii öncelikle craftlamamız gerekiyor. Bir transmitter bir receiver'la bir başlayalım bakalım. Şimdi bunlardan dediğim gibi bir tanesi buraya, bir tanesi karşı tarafa yerleştiriliyordu ama ben bunların hangisinin sisteme hangisinin, e, bağlayacağımız yere bağlandığını her seferinde unutuyorum. O yüzden iki türlü de deneyeceğiz. Bir de network card diye bir şey vardı değil mi burada sahi? Öyle de bir muhabbet vardı. Bu network kartları kullanarak bağlıyorduk zaten. Bakalım yeterince materyalimiz var mıymış? Süper, var. Bunu da galiba gidip diğer tarafa bağlamam gerekiyor. Bir tane de external storage kablomla beraber. Buraya gelelim. Yanlış hatırlamıyorsam bunu yerleştirdikten sonra şun, şununla shift sağ klik yapıp sonra gidip o transmitter'ın içine yerleştiriyorduk. Yani receiver bizim bağlayacağımız yerde bulunması gerekiyor.
Buraya external storage'ı bağlayalım. Oyunun da sesini kısalım azıcık. Receiver'ı yerleştirdik. Burayı sadece extract seçmemiz gerekiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Access type diye bir şey var. Aynen. Burası yine slime tarlasına dönmüş gerçi. Buranın dört tarafında mob farm'a çevirdiğimiz için artık deli gibi e, tıkanmaya başladı. Bu Dimlet muhabbeti de Refined Storage'da çözmüş olacağız bu arada. Tabii öncelikle şöyle hala bazı şeyleri manuel olarak aktarmamız gerekiyor. Özellikle Inferium Seed Farm'ını, Inferium Essence Farm'ını devam ettirmek istiyorsam tabii. Buradan bu gereksiz Dimlet'ları toplayıp buraya sallayabiliriz. Buradan da item aktarmaya devam etsin. Evet. Ee, burada bir mod var. Access type diye. Insert ve extract değil. Bunun kesinlikle extract only olması lazım. Çünkü ben buraya item göndermek istemiyorum. Şimdilik en azından. Gerçi bunların hepsi kilitli değil mi? Bunların hepsi kilitli ve belli bir sınır var. Ben buraya item da gönderebilirim aslında ya. Çünkü burada boşta duran bir drawer yok. O zaman tamam. Ee, burada boşta duran bir drawer olsa sadece extract yapardım ama burayı insert ve extract yapabilirim. Hem burayı da e, mesela bazı ne bileyim e, glowstone dust için filan depolama alanı olarak da kullanabiliriz. Hem orada hem burada olacak şekilde. Belki depolama alanını ileride komple bu mob farmın etrafına taşırız. O yüzden şu an insert ve extract durmasının çok da bir zararı yok bence. Network kartla buraya getirip receiver'a sağ tıklıyorum. Bu receiver'a bu kartı artık bağladım. Şimdi uçup uçup buraya gelip transmitter'ımızın içinde, içindeki slota bu kartı yerleştirdiğimizde gördüğümüz gibi yüz altmış bir, yüz altmış bir blok ötedeki bir şeye şu an bağlanabiliyoruz. Mesela orada ne var burada olmadığını bildiğimiz Rotten Flesh var. Artık orayı da tıpkı bir sanki direkt buradaymış gibi bir depolama alanı olarak kullanabilirim. Bunun bir benzerini de şimdi burada yapacağız. Tam aynısı değil ama. Şimdi öncelikle ben, bana bir chest lazım zaten. Gelelim bir tane chest craftlayalım. Seviyesi fark etmez. Zaten sadece item çekeceğiz oradan. External storage'ımız vardı. Yine bir adet transmitter, bir adet receiver'a ihtiyacım var. Yani yine advanced processor ihtiyacı doğdu aslında. Elimizdekiler bitmiş galiba. Şöyle yazarsak on tane yapalım. Bunları seri şekilde furnace'da pişirelim. Sonra gidelim sabah olsun. Sanıyorum hepsi pişmiştir. Aynen. Buradan recipe'lerimizi, itemlarımızı pardon alıp gelebiliriz. Dediğim gibi yine bir transmitter, bir tane de receiver. Bunu yapmamın sebebi de şu aradaki mor kablodan artık kurtulmak istemem açıkçası. Peki nasıl? Şimdi öncelikle şöyle bir aşağı uçuyoruz. Aradaki bağlantıyı kopardık. Ben diyorum ki buradan gelen itemların hepsi artık buradaki chest'in içerisine aktarılsın. Hemen şöyle şunu şuraya koyarsam zaten gördüğümüz gibi aktarmaya başlar. Fakat zart diye doldu. Ne yapacağız? Yine bir adet external storage kablosu. Üstten bağlıyoruz. Şöyle kendime biraz daha yer açayım bu arada.
Yine bir adet receiver'ı aldım, ben buraya bağladım. Çünkü dediğimiz gibi hedef olan yerde receiver'ın olması gerekiyor. Tabii e, storage cable craftlamadığım için şimdi yukarı çıkıp, pardon, network cable, kendime bir tane network cable craftlayacağım. Pardon, network card. Itemların hepsinin ismi birbirine girdi. Network card yazarsak şöyle. Craftladım. Geldim transmitter'ı öbür transmitter'ın üstüne koydum. Bunlar birbirlerine değdikten sonra controller'a değmesinin şartı yok. Yani burada Applied Energistics'ten böyle bir farkı da var bu modun. Öyle söyleyeyim. Yine geldik aşağı. Buradaki receiver'ımıza shift sağ klik yaptık. Gördüğümüz gibi bağladı. Bu sefer burayı kesinlikle extract only seçiyoruz. Çünkü ben aşağı herhangi bir item aktarısını istemiyorum. Özellikle bu chest'in içerisine. Dolayısıyla extract'te kalması. Yani sadece buradan item alabilmem lazım. Item gönderememem lazım. Geliyorum buraya. Transmitter'ın içine bu kartı yerleştiriyorum. Aşağı inelim bakalım işe yaramış mı? Chest'in içinden item çekmeye başladı mı? Muhtemelen başladı ama o kadar yavaş yapıyor ki. Ee, şu anda mesela bir yandan boşaltıp bir yandan doldurmaya çalıştığı için bir ufak bir problem oluyor. Aşağısı dolduruyor, yukarısı boşaltıyor. O yüzden buraya sanırım birkaç tane de upgrade takmamız da gerekecek açıkçası. Ee, ne yapsak acaba, ne yapsak? Gidip aşağıdan direkt ee, yukarıdan direkt upgrade craftlayabiliyor muyuz acaba? Elimizde var mı? Mesela stack upgrade var mı? Varmış. Bunun için tabii önce speed upgrade'e ihtiyacım varmış. Onun için de upgrade'in kendi base'ine, yani bir ton benim açıkçası Quartz Enriched Iron'a ihtiyacım olacak gibi duruyor. Sonrasında craftlayabiliyor muyuz direkt? üç. üçten daha fazlaya ihtiyacım var ama ne eksik? Import processor yaparız. Hiç problem değil. Şöyle bir yirmi, yirmi beş tane yapalım. He, burada bir hata yaptık. Yanlış şeyi ben buraya yerleştirdim aslında. Burada external storage olmayacak. E, çünkü bunun içinde upgrade slotu yok. Allah Allah diyorum, burada bir terslik var. External storage sadece erişim sağlıyor bize. Halbuki bize lazım olan aslında ya exporter'dır ya importer'dır. Bir bakalım. Refined yazalım. Bize bu ikisinden biri lazım. Hangisi olduğunu bunda hatırlamıyorum açıkçası. O yüzden ikisini de craftlayacağız. Bununla beraber sanırım upgrade'leri de craftlayıp gitsek daha mantıklı olur. Refined ve upgrade yazarsam. Bana bana bir resmini dırırır. Şöyle. Toplamda baya bir speed upgrade'e aslında ihtiyacım var. Onu fark ettim. Sırf dört tane zaten stack upgrade için. dört tane de ayrıyetten yapmış olalım. Nerede stack upgrade? Stack, stack, stack. Heh, buradaymış. Bir stack dört speed. Aynı zamanda exporter ve importer'ımızı alıp aşağı gidiyoruz. Neyse ki receiver'ın yerini değiştirmemize gerek yok. Çünkü bu chest item biriktiriyoruz ama içeri göndermiyoruz. Bu external storage sadece bu depoyu tanımasını sağlıyor sistemin.
Onu bir unutmuşuz. Exporter sanıyorum ki değilmiş. Herhangi bir item eksilmesi göremedim çünkü. Importer'ı koyduğumda ama Gunpowder'ı mesela şu an sisteme birer birer aktarmaya başladı. Ee, yalnız burada toplam dört tane upgrade slotu varmış. O yüzden üç speed bir stack koyuyorum ve patır patır içeri çekmeye başladı gördüğümüz gibi. Tabii ben çekmeye başladıkça bizim eleklerimizden yenileri geliyor ama bir yerden sonra e, bizim buradaki importerımızın hızı komple yetişecektir. Bakalım komple boşaltabilecek mi chest'i? Evet, sonunda yetişti. Şu son aynen mesela gördüğümüz gibi bir yerden sonra komple yetişecek tabii. Aynen, şu an üretilen her şeyi yukarı aktarabilmeye başladık. Exporter'da herhalde makinenin veya herhangi bir chest'in içine item aktarmak istediğimizde kullanacağımız bir sistem. Onun da içinde böyle bir şey var bu arada. Ne diyeyim buna? Filtre var. Ee, bunu zaten Applied Energistics'te son modpack'imizde açıkçası kullanmıştık. Lazım olduğu yerler olacak mı? Olacak. O yüzden şimdilik depoluyoruz. Çöpe atmanın manası yok. Ben yine merak ettim chest'te durum ne? Tekrar bir çıkalım. Süper. Chest'imizin içi şu an e, upgrade'imiz sağ olsun düzenli olarak yukarıdaki sistemimize doğru boşaltılıyor. Ve bunu da tabi drawer'larımız olduğu için direkt drawer'ın içerisine aktarıyor. Başka herhangi bir yere aktardığını düşünmüyorum açıkçası. Bu chest'lerimizin içine şöyle bir bakın. Tabi burada bir miktar slime var ama onu da şöyle yaptığım takdirde geri chest'lerin herhangi birine dönmeyecektir diye düşünüyorum. Ulan yine mi döndün sen buraya? Niye buraya döndü? Tekrar kontrol edeyim. Allah Allah. Drawer varken niye buraya dönüyor? Insert extract seçmedik mi biz? Şöyle yapalım. E, muhtemelen buraya priority seçmediğim içindir. Ben buranın priority'sini beşe set ediyorum. Ben burayı beşe set ettikten sonra muhtemelen e, oraya aktaracaktır. Burası belki daha yakın diye her seferinde geri buraya aktarıyordur. Priority kullanarak öncelik verebiliyoruz. Yine aynı chest'in içine gitti mi? Tabii ki gitmedi. Bu chest'miş. dört tane slot. Komple o öbür tarafa yollamayı sonunda başardık gibi duruyor. İşimiz bitti mi? Tabii ki bitmedi. Bir de bizim buradaki makinaları artık autocraft'ta tamamen geçiyoruz. Buradaki makinaları artık autocraft'la çalıştırmaya başlamamız lazım. Ben buraya da kablo çekmesem iyi olur. Şu an elimde hazır materyal varken her şeyi en kolay ve en hızlı çalışacağı şekilde ayarlamak daha mantıklı. Yine ne yapıyorduk? Transmitter'ımızı buraya yapıyoruz. Bu arada bunları burada durduğuna bakmayın. Ee, bunlara doğru düzgün bir yer ayarladığında komple bunu buradan sökeceğiz. Şu an bu drawer'ların olduğu yerde bir tane daha transmitter koyacağız sadece. Pardon, receiver koyacağız. Refined Storage'ın sırf kendine özel bir alanı olması gerekiyor zaten. Burada fakat ne kullanmıyoruz? Importer, exporter veya herhangi bir external storage kullanmıyoruz. Bu makinalarla ben autocraft yapacağım. O yüzden refined ve crafter yazarsam sanırım çıkacaktır. Aynen. Şimdi tabi burada da crafter'ın da seviyeleri var. Ben düz crafter'la başlayacağım buradaki recipe'yi de gördüğümüz gibi. Fakat sonrasında bunu Umarım vardır o mod burada. Heh, varmış. Mesela Iron Crafter. Iron'dan sonra diyelim neredeydi? Gold Crafter falan da vardı ya. Bulamıyorum şu an Gold Crafter'ı. Neyse. Gold Crafter. Bunda Iron Crafter'dan sonra tamam, o zaman mantıklı. Iron Crafter'dan sonra Gold Crafter'a geçiyormuşuz. Oo. Zorlaşan recipe'ler. Gold'dan sonra Diamond'a geçiyoruz. Diamond'dan sonra Netherite'a geçebiliyoruz galiba zaten. Şöyle sağ tıklarsam. Netherite'dan sonrası var mı? Yok. O zaman bana kaç tane Neural Processor lazım? Gold için iki, dört, altı tane Neural Processor lazım. Acaba bunu sağlayacak kadar materyalimiz şu an var mı? Muhtemelen vardır. Şuradan biraz Obsidian almam gerekebilir. Sadece bu O B S'in gerçekten çok enteresan bug'ları var. Yani bir video çekiyorum. beş dakikadır aynı üç saniyelik alanı loop ediyormuş. Nasıl başardı bilmiyorum ama neyse ki e, loop ettiği yerde sadece bu Netherite'ı craftlamıştık. Netherite crafter yapmıştık. Gördüğümüz gibi seksen bir slot olan devasa bir crafter. Modpack'in sonuna kadar bunlardan zaten on tanesiyle modpack'i <laughs> bitiririz diye düşünüyorum. Yeterli olacaktır on tane bilden. Yani sekiz on tane autocraft demek. Makineler için zaten ekstra makine, ekstra crafter yaptığımız için dediğim gibi on tane falan yeterli olacaktır modpack'in sonuna kadar. Tabi o esnada craftladığım bir diğer şey de bu NASA Workbench'ti. Bunu burada tutmanın tabi bir manası yokmuş çünkü enerjiyle çalışmıyormuş, onu fark ettim. Bu normal bir crafting table olarak düşünebilirsiniz. Tek farkı böyle bir arayüzü var. Çünkü Ad Astra'nın roketlerini bu arayüzdeki e, slotları kullanarak yapıyoruz. Bizim ilk etapta yapacağımız şey aslında Tier bir roket. Burada da şöyle bir bakarsak hemen hemen her şey için çelik ve çelik plate'e ihtiyacım var. Steel'e ihtiyacım var. Şu anda steel elde edebilmek için de zaten halihazırda on numara bir makinem var. Infusing Factory'miz var burada. Hatta burada biraz craft'a da başlamışız. Sadece biraz daha kömür gerekiyor buraya. Yaklaşık bir dört stack kadar çelik craftladıktan sonra sanıyorum ki en azından ilk seviyesini yapabiliriz bu roketlerin. Workbench'in de hemen bu arada ben pattern'ını göstermiş olayım. NASA Work diye yazarsak. Atomic Alloy Ingot'ı zaten önceden elde ediyorduk. Steel Plate yapabilmek için iki yöntemimiz var. Birincisi buradaki Multi-Servo Press makinesi. Bunu da yanlış hatırlamıyorsam geçen bölüm yapmış olmamız lazım. Ee, diğer bir yöntem de Ad Astra'nın iki tane Iron Block'la yapılan Hammer'ını da kullanabilirsiniz tabi. Crafter için Ender I O'nun crafter'ı bu. Herhangi bir modun silikonu, iki tane Iron Ingot. Zaten şöyle bakarsanız buradaki her şeyi önceki bölümlerde yapmıştık. Alttaki bloklarda zaten dokuz tane steel ingot'la yapılan block of steel, yan taraflarda da redstone ingot'la yapılan iki tane redstone ingot blok. Bunları yaptıktan sonra zaten bu makinenin kendisini oluşturabiliyorsunuz. Bana şu an dediğim gibi üç dört stack kadar steel yani çelik lazım. Yeterince steel dust'ım var. Hala da üretmeye devam ediyorum ileride kullanmak için. Bunları da hemen buradan ingot'a çevirelim. Tabi bu bölüm roketimizi uçuramayacağız çünkü şöyle Ad Astra Fuel diye yazarsam Ad Astra'nın kendi fuel'ı olsa da bunun için en başta zaten oil elde etmem gerekecek.
Oil'a basarsam da ee, diyor ki bana bu modun fuel'unu kullanmayacaksın. Immersive Engineering'in biodiesel'ını ya da Pneumatic Craft'ın roket fuel'unu kullanacaksın. Biodiesel ve diesel'ını yani. Tabii benim bunları kullanabilmem için biodiesel'da şimdi sırf zaten Immersive Engineering'de birincisi Refinery bloğuna ihtiyacım var. Refinery bir blok değil, bir multi blok. Ee, Immersive Engineering için yer yapmış mıydık kendimize? Aynen. Buraya kuracağımız multi bloklardan biri. Ondan önce de etanol elde etmemiz gerekiyor. Ondan önce de plant oil. Plant oil'ı sanıyorum ki herhangi bir plant oil'ı sağlayacaktır. O yüzden çok önemli değil ama etanolü elde etmem için de basarsak Industrial Fermenter'da herhangi bir besin e, kaynağını etanole çevirmem gerekiyor. O yüzden bugün roketin sadece yapılışını bir göreceğiz. Ben bu NASA Workbench'i hiç çalışırken görmedim. Acaba direkt diye normal bir crafting table gibi tükürüyor mu yoksa bir çalışma gösterecek mi? Onu merak ediyorum açıkçası. Buradan ingotlarımız erimiş. Buradan alabiliriz. Sonrasında zaten kalanı tamamen crafting galiba. Şöyle sağ tıklarsak Tier bir nerede? En küçük roket. En küçük roketle galiba sadece Ay'a gidebiliyoruz bu arada. Ama zaten Ay'dan alacağımız diğer materyallerle vesaire Tier iki, Tier üç, Tier dört yapacağız. Gezegen gezegen gezerek. Şimdi bana neyden ne kadar lazım bir bakalım bakalım. Toplamda burası için altı tane Block of Steel. dört tane fin aynı anda craftladığımız için toplamda altı tane plate buraya lazım. beş beş on altı tane plate oldu. on altı üç daha on dokuz tane plate lazım. yirmi tane plate oldu. yirmi bir tane plate. yirmi beş tane steel plate. O kesinleşti. Tamamdır. O ara Block of Steel'larla başlayabiliriz aslında. Şöyle steel ingot yazarsak. altı tane Block of Steel'ımız tamam. Hemen getirip workbench'imizin içerisine yerleştirelim. Umarım envanterini koruyordur bu arada. Süper. Enteresan bir görseli var bu arada. Makine çalışırken şu an tabii hiçbir şey yapamadığı için sadece particle efekti veriyor bana. Sonraki aşama uç kısmında yapabiliriz sanırım. Bu paratoneriymiş. Plate için neye ihtiyacım vardı? Demiştik ki hammer kullanacağız. Steel ingot ve Ad Astra'nın kendi hammer'ını, balyozunu kullanacağız. altmış bir tane yapmış olalım şöyle. Bu şekilde roketimizin uç kısmı da tamam. Kuyruk kısımlarını dört tane birden craftlıyorduk. O da tamam. Kalanında neler var? Iron Rod'a ihtiyacım varmış. iki tane bundan craftlayacağız. Bu benzin tankları. Steel tank yazıyor zaten. Ve sonuç olarak biraz daha yine Iron Rod'a ihtiyacım varmış. Engine frame için. Şöyle sekiz tane birden craftlayabilirim sanırım. Bu da tamam. Son parçası da Steel Engine için. Yine bir dört tane. Burada da bir türbin var galiba. Engine fan varmış aynen. Bu da herhalde tamam. Bütün parçalarımız tamamlandı.
Gelelim NASA Workbench'imize, NASA Crafting Table'ımıza, her şeyi yerleştirelim şöyle. Ve Tier bir Rocket. Herhangi bir ekstra efekt yokmuş. Buradan normal olarak alıyoruz. Bir dakika ya. Hay maşallah. <laughs> Süpermiş lan. <laughs> Peki bunu herhangi bir yere <laughs> koyabiliyor muyuz? <laughs> Huu. Rokete gerek yok. Ben uçuyorum zaten. Jetpack'im sağ olsun. Bunu mesela ee... oha bayağıdır Pebble görmüyordum ya. Bunu neyin üstüne koyabiliyoruz acaba? Herhangi bir pad falan var mı? Ad Astra'da. Launchpad varmış. Iron Plate ve Steel Plate kullanarak bunu hemen bir yerleştirmek istiyorum da şu çok harika bir görsel ya bu arada. He? Squat mı yapıyoruz şu an? Ne yapıyoruz? Squat mı? Aynı squat oluyor bu. <laughs> Launchpad'imizi de hemen craftladık. Zaten plate'ten başka bir şeye ihtiyacımız olmadığı için. Launchpad'i de böyle taşıyor. Hay maşallah. <laughs> Ee, peki bunu nasıl bir alana koymam gerekiyor acaba? Böyle yerleştirirsem kaça? üçe üçlük bir alanmış. Roketi de herhalde evet bunun ortasına yerleştirebiliyoruz. İçerisi de bayağı klostrofobikmiş maşallah, iki blok derinliğinde. Bunu muhtemelen aynen ee, sneak ve right click yani shift sağ tık yaparak rokette ee, ne dolduruyoruz? Ha, yakıt dolduruyoruz. Heh, aklıma gelmedi bir türlü. Fuel deyip durasım geliyor. Sonrasında da bunu uzaya fırlatacağız. Tabii bunun için de benim yeni bir platforma ihtiyacım doğdu. Bunu doğdu. Bunu böyle ortalık yerde bırakamayız. Muhtemelen Ad Astra modu içinde şuradaki kırmızı platformlar gibi ekstra bir teknoloji platformu oluşturmam gerekir. Evet, bu bölümlükte bu kadar yeterlidir diye düşünüyorum. Destekleriniz ve bundan sonraki destekleriniz için de şimdiye kadarki ve bundan sonraki destekleriniz için de teşekkür ederiz. bin aboneye doğru umarım ilerleyebiliriz. Şu an altı yüzlere yaklaştık fakat modpack ilerledikçe ilgisini kaybeden insanlar oluyor. O yüzden biraz yavaşladık. Algoritmada kalmaya devam etmemiz için videoyu beğenirseniz ve abone olursanız, hatta yorum da yaparsanız sevinirim. Tabi direkt nokta yorum yapmak zorunda değilsiniz. Merak ettiğiniz bir şey varsa modpack ile alakalı onları da yorum kısmından yazabilirsiniz. Discord kanalımız videonun açıklamasında. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.